Genel af mı çıkacak? Bir süredir sosyal medyada ortaya çıkan iddialar sonrası mahkum yakınları bu sorunun cevabını merak ediyor. Peki, genel af düzenlemesiyle ilgili bir çalışma var mı? Genel af çıkacak mı? İşte merak edilen soruların cevabı ile ilgili detaylar. Sosyal medyada son günlerde ortaya atılan 2022'de genel af çıkabilir iddiaları sonrasında bu sorunun cevabı özellikle mahkum yakınları tarafından merak edilip araştırılıyor. Peki, 2022'de genel af çıkacak mı? 2022 genel af nedir, olacak mı ve son durum nedir? İşte merak edilen sorulanların cevabı ile ilgili detaylar. Uzun süredir kamuoyunun gündeminde yer alan ceza infaz indiriminde, AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama sonrası gözler TBMM'de yapılacak açıklamaya çevrildi. Mahkum ve mahkum yakınları ceza infaz indiriminde son durumu merak ediyor. Peki, ceza infaz indirimi ne zaman TBMM'de görüşülecek? İşte, o konuyla ilgili ayrıntılar. İnfaz düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye başlandı. AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, infaz yasası olarak bilinen çalışmanın kamuoyu tarafından yakından takip edildiğini, uzun bir çalışmanın ardından AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grupları olarak yasa teklifini hazırladıklarını anlattı. Peki, ceza infaz indirimi ne zaman çıkacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye başlanan ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapan kanun teklifi üzerinde, teklif sahibi milletvekilleri söz aldı. Gözler şimdi teklifin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesinde. İşte, ceza infaz indirimi hakkında tüm merak edilenler. Yasa teklifi hazırlanırken TBMM'de grubu bulunan siyasi partilerin görüşlerinin de alındığını anımsatan Özkan, yapılan çalışmalarda milletin rehberliğinin ve yol göstericiliğinin kendilerine ilham ve ışık kaynağı olduğunu söyledi. Özkan, kanun teklifinin milletin vicdanında karşılık bulduğunu kaydetti. Düzenleme bir af müessesesi asla değildir. Düzenleme bir infaz düzenlemesidir, diyen Özkan, bugüne kadar var olan ceza miktarları ile ilgili değil, bundan sonra da işlenme olasılığı olan bütün eylemlerle ilgili kanun teklifinde düzenlemelerin yer aldığını ifade etti. Teklifte, infaz müessesesinin kurumları arasında geçişleri sağlayacak oransal değişikliğin söz konusu olduğunu dile getiren Özkan, milletimizin rehberliği nasıl yol göstermişse, milletimizin vicdanında karşılık bulmayacak ve büyük infial uyandıran suçların, bu ceza infaz sisteminin dışında bırakılmasına gayret ettik.
Bu bağlamda terörle mücadele kapsamında terör suçları, cinsel istismar suçları, uyuşturucu madde imal, ithal ve ticaretini yapan ve uyuşturucu madde bağımlılarını içerisine alan, aynı zamanda kasten insan öldürme suçunu da ayrı tutarak, kadına ve erkeğe karşı şiddeti de ortadan kaldıran ve onu da ayrı tutarak bir düzenleme yaptık, şeklinde konuştu. Bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum yaparak belirtmeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla video için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.